Evet arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu ne olsa ne olsa. Ne olsa. Ne olsa ki ben. Bakın dışarısı böyle. İşte. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Ve bu çok güzel bir şey. Messi. Messi, Messi, Messi. Ve <coughs> ben bu kitabın içine işlem yaptım. Ödev yapıyordum dün. Bakın şöyle. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum da. Gözüküyor mu bilmiyorum da bir işlem yaptım. Ve burada da yaptığım tabii ki. Yani benim işlemlerim sonuçta yok. Bye bye. Ve bakın arkadaşım Cengo Lamongi'yi tanıtacağım size. Size kusmuş abone. Abone olup like atmadığınız için. La. Gitme tamam, abone olacaklar. Olacaklar tamam, sen sakin ol, tamam olacaklar. Olmayacaklar biliyorum. Abone ol la, abone ol. Vururum size. Vuruyorum. Vuruyorum. Vuruyorum, çok vuruyorum. Arkadaşlar bence abone olun. Çünkü abone olmayanlar ve like atmayanların gece evine gelip onların suratına sertçe vurabilirmiş. Bana öyle söyledi. Evet.
Evet vurabilirim. Ben vurabilirim bak, beni ciddiye al. Tamam mı? Abone ol.
Duydunuz. Hmm, duydunuz. Batman, Batman. Batman aldık. Batman, Ted Altman, Batman reklam değildir. Batman. Bu benim özel oyuncağım. Şu an Batman geldi, geldi. O da gitti. Sen ne istiyorsun?
Pay- paylaşıp yorum yapsın.
Paylaşıp yorum yapın mı? Paylaşıp yorum yapın. Sonra bak Yusuf, Yusuf'u ezikliyorlar. Hiç yorum almıyorsun diye. Paylaşıp yorum yazın. Tamam mı? Tamam mı? Çabuk yorum yazın.
Duydunuz.
Evet duydunuz. Yorumu yazacaksınız. Paylaşacaksınız da.